Galatasaray, Osimhen transferini bitiremezse farklı isimlere yönelecek. Listedeki oyunculardan birinin ise Chelsea forması giyen Nicolas Jackson olduğu konuşuluyordu. Birçok talibi bulunan Senegalli futbolcu için karar verildi. İngiliz ekibi onu kesinlikle satmama kararı aldı. 2033'e kadar MUKAVELE. 2023 yılında Villarreal'den 37 milyon euro karşılığında alınan bir 87 boyundaki futbolcunun 2033'e kadar mukavelesi var. Nicolas Jackson, geride kalan sezonda Premier Lig'de 30 karşılaşmaya çıktı. 10 gol ve 5 asist üretti. Senegalli oyuncu daha önce defalarca takımda mutlu olduğunu belirtmişti. 50 milyon civarı Nicolas Jackson'ın tahmini piyasa değeri 50 milyon euro seviyelerinde bulunuyor. Oyuncuya Galatasaray haricinde bazı İngiliz ekiplerinin de ilgi gösterdiği belirtildi. Fakat yoluna Chelsea devam edecek gibi gözüküyor. En azından önümüzdeki sezonu orada bitirecek.